Nerede kaldı bu ya? Gitti gelmek bilmedi. Hah! Havale geçirip bayılmış olmasın sakın. Allah Allah bir bana bak. Bakıyorum. Çökmüş mü? Efendim? Son günlerde yediğim içtiğim ne varsa hepsi şu anda İstanbul fosepti'nin içinde halacık. Ya tuvalette o kadar uzun süre kaldım ki git Haliç'e bak tekrar gözlerimin rengine dönmüştür herhalde. Niye beni suçlar gibi konuşuyorsun? Nilesini şimdi söyleyeceğim ver o kavanozu bakayım bana. <laughs> Heh, işte bak tam tahmin ettiğim gibi. Bak halacım ıhlamur diye içirdiğin şeye bak şeye bak. <laughs> Neymiş? Lavurmuş. Ya lavurmuş. Sinameki bu. Sinameki al da bak. Madem sinamekiymiş, içmeseydin o zaman. İyileştin. Teşekkür edeceğine bir karış ama ama ya alacım bak yine ağlamaya baş <laughs> ah, bak içimi parçalıyorsun ama yapma ahalacım ah, yani ondan söylemiyorum sen bana öyle şeyler yaptın ki istemeden de olsa ben daha beter hasta oldum yani üşütmek bunun yanında kutu ayısının nezlesi gibi kaldı. Ahmet Ahmet kocacım iyi misin? Yaşıyorum şükür. Yani aşk olsun sana Ahmet. Bugün bütün gün bir telefona çıkmadın yani. Çıkmam tabii Suzan. Çünkü sana kırgınım. Sabah hastayım dedim. Yüzüme bile bakmadın, çektin gittin. <laughs> Ama sen daha demin iyiyim demedin mi? Öyle bir şey demedim. Yaşıyorum şükür dedim. Ay aşk olsun abi. Yani ben... Ah! ah! Ya. Senin sayeden ateşin var kocacığım, yanıyorsun Avni. Ya. Ben ne biçim bir kadınım sana inanmadım. Kocan burada hasta yatıyor bir yanına gelmedi. Hadi kalk kalk odaya geçelim de ben sana tarhana kaynatayım. Oh, tarhana olmaz. Ee, ıhlamur kaynatayım o zaman. Dur, ama yani olur olur hadi gel bak <gülüyor> sıcak sıcak <gülüyor> limon koyarız içine elma kuru <laughs> su pilav. Ehh! <laughs> ah. Şimdi aynı filmi bir daha seyredeceksin. Bakalım bana dediklerini karına diyebilecek misin? Hı? Oh çok güzel oldu. Epey dolaştık ama değdi. Çilekçiğimin hediyesini aldı. Ama Dudu nerelerde kaldı? Hala ortada yok. Hah. Geldi galiba. Dudu hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. E saçını başını değiştirmemişsin. Perihan gibi olmamışsın. o senin fantezindi canım. Benim böyle hevesim yoktu. Peki eski kocan olarak sorabilir miyim? Bu saate kadar nerelerdeydin? Pirliçe'deydim. Neden? Ee, sen çileye hediye alabildin mi? Evet. Bir oyuncak köpek aldım. İleride baktıkça beni hatırlasın diye. Ee, Hadi söyle bakalım sen ne yaptın Periliçe'nin yanında? Ee, Periliçe'ye bir şey sormaya gitmiştim. Seni köpeğe çevirirken bu sihri yapmak için tek bir hakkım vardı. Ee, seni eski haline döndürdükten sonra tekrar köpeğe çeviremeyecektim. Bu kural hala geçerli mi değil mi onu sormaya gitmiştim. Ne diye soruyorsun ki? Ne benim eski halime döneceğim var ne başka bir şey. Niye öyle söylüyorsun Taci? ...ben artık senin eski haline dönmeni ve benim kocam olmanı istiyorum. Ne? İstiyorum, istiyorum ama bu defada da Periliçe benden bir söz aldı. On hafta düşünmemi söyledi. Eğer on haftanın sonunda hala seni eski haline çevirmemi istiyorsam... ...bunu yapabileceğimi ama geriye dönüşü olmadığını söyledi. Ne? Yani? Yani? On hafta sonra... ...sen gene benim eski kocam olacaksın. Dudu... ...bu söylediklerine inanamıyorum. Ay ben çok şaşırdım. Gerçek mi bu? Gerçek mi? Çileğin doğum gününe tabii ki seni böyle götüremem. Onun yaşına bir çocuk olarak geleceksin. Hediyeyi kendin verirsin. O da kreşten bir arkadaşım der. Tamam mı? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.